Ve Allah Celle Celaluhu Adn cennetini yarattı. Türlü türlü nimetlerle donattı içini. Ve dedi ki ey Cebrail git bir bak bakalım Adn cennetine. Cebrail aleyhisselam gelip cenneti gördü. İçindeki nimetleri, içindeki güzellikleri gördükten sonra Cebrail dedi ki kad eflehel muminun. Müminler kurtuldu ya Rabbi dedi. Vallahi dedi ki hangi Müslüman, hangi insan eğer bu cenneti duyarsa peygamberlerinden, kitaplarından, kutsal kitaplarından bu cennetin tarifini duyarsa mutlaka bu cennete girmek için yarışacak ya Rabbi dedi. Ama ne yazık ki, ne yazık ki Buhari'de geçen bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki o gün cennet dolmayacak, cehennem ağzına kadar dolacak ama cennet dolmayacak, cennet ehli insanlar çok az olacak. Allah cennet için yeni yeni insanlar yaratacak, yeni yeni mahluklar yaratacak. Subhanallah. Bu kadar tarifi olmasına rağmen, bu kadar güzel bir vaat olmasına rağmen Rabbimizden insanların çoğu cehennem tarafına gidecek, cennet dolmayacak muhteremler. Subhanallah. Ve bakın Allah Celle Celaluhu Hakka suresinde bize bildirdi ki eğer kıyamet günü bir insan kitabını sağ taraftan alırsa, eğer sağ taraftan, onun ağzından dökülen ilk sözler şöyle olacak. Ey insanlar gelin benim kitabımı okuyun, gelin bakalım. Ben zaten dünyadayken böyle bir güne kavuşacağımı biliyordum. Ben zaten dünyadaki hesabımı, kitabımı böyle bir gün için yapıyordum. O Müslüman sevincinden koşacak cennete doğru. Koşacak böyle. Her gördüğü insana diyecek ki oku bakalım benim kitabımı oku. Ben zaten böyle bir güne kavuşacağımı biliyordum. Ve Rabbimiz buyurdu ki artık o yüksek cennetlerdedir. Razı olacağı bir hayatın içindedir. Subhanallah, ben şimdi aylarca burada cenneti anlatsam yine de ben anlatamam. Hiçbir melek cenneti tamamını anlatamaz. Hiçbir peygamber cennetin tamamını anlatamaz. Çünkü Rabbimiz Kur'an'da buyurdu ki فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Artık gözler aydınlığı olarak o cennetteki insanlar için neler neler hazırlandığını Allah'tan başka kimse bilemez. Allah öyle nimetler hazırladı ki hiçbir insan onu idrak edemiyor. La aynun ra'et ve la uzun semi'at ve la hatar ala kalbi beşer. Hiçbir insanın kalbinden geçmeyen, hiçbir gözün görmediği, kulağın duymadığı nimetler Allah hazırladı. Ben sadece böyle bu Ramazan'ın ayının bereketinden olsun dört tane cennetin özelliğinden anlatayım inşallah. Önce bir insan cennete girerse eğer Allah'ın izniyle onun yaşı otuz üç olacak. Güzelliği Yusuf peygamber gibi olacak. Onun boyu yaklaşık otuz metre olacak. Ve onun lisanı Arapça olacak. Ve sonra Efendimiz buyurdu ki curdun, murdun, kohlun. Onun yüzünde sakal olmayacak, tüy olmayacak bedeninde. Gözleri sürmeli olacak o insanın. Ve onun başka bir özelliği de bir daha tuvalete gitmeyecek. Bir daha yaşlanmayacak, bir daha hastalanmayacak. Cennete girdiği zaman insan bir daha uyumayacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. İkinci cennetin büyük nimetleri en güzel arkadaşlıklar Allah verdi insana. En güzel arkadaşlıklar. O da Nisa suresinde Rabbimiz buyurdu ki وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَصِدِّقِينَ وَشُهَدَاءِ وَصَالِحِينَ. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse dünyada o artık cennete peygamberlerle beraberdir. Sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdir. Ve bunlar ne kadar güzel arkadaşlardır Rabbimiz buyurdu. En güzel dostluklar. Ve cennetin üçüncü büyük nimeti, eğer Allah kendi rahmetiyle seni cennete koyarsa sen zahmetsiz bir hayat yaşayacaksın. Bugün düşün, bir yumurta yemek için bile tavuğu bekleyeceksin. Havayı bekleyeceksin, gazı bekleyeceksin, yağı bekleyeceksin, tuzu bekleyeceksin. Ama Rabbimiz Meryem suresinde buyurdu ki lehum rizkuhum fiha bukreten ve aşiha. Aşiya. O cennetteki insanlar rızıkları her an geliyor. Sabah ve akşam rızıklar hazır bir şekilde geliyor. Sen havadaki kuşlara bakacaksın, canın çekecek onları. Pişmiş bir şekilde senin önüne gelecek Allah'ın izniyle. Hazır bir şekilde. Hiç zahmet çekmeyeceksin onun için. Cennete girersen Allah sana kuşlar gibi iki tane kanat takacak. Üçüncü cennetin en büyük nimetlerinden bir tanesi de, en büyük nimetlerinden Allah öyle huriler hazırladı ki, öyle huriler, Rabbimiz buyurdu ki hurun in ke emsali lu'lu'il meknun. Artık öyle huriler var ki gözleri simsiyah, bedenleri bembeyazdır bunların. Ve güzellikte onların benzeri yoktur. Eğer o hurilerden biri dünyaya görünseydi insanlar onun güzelliğinden ölürlerdi. Allah o kadar güzel yarattı. Ve Rabbimiz yine buyurdu ki keennehunne'l yakutu vel mercan. Ve o huriler yakut ve mercan gibidir. O kadar güzellikte, o kadar Allah onları övdü Celle Celaluhu. Ve cennetin dördüncü nimeti, asıl olan nimet muhteremler, en büyük nimet ve Rabbimiz onlara kendi cemalini gösterecek. Perdeyi kaldıracak. İnsanlar kendi Rablerini görecekler. Subhanallah. Peygamber Efendimiz bu hadisi anlatırken ve sonra buyurdu ki vucuhun yev vucuhun yevme izin nadira ila rabbiha nazira. O gün cennete nice yüzler vardır ki pırıl pırıldır, kendi Rablerine bakmaktadırlar. Cennete girersen sen bu gözlerin Rabbini göreceksin, Rabbini. Allah Celle Celaluhu'yu gördükten sonra insan cennetteki bütün nimetleri unutacak.